Merhaba arkadaşlar. Günaydın. Bugün uçuş günü, Romanya'ya gidiyoruz. <laughs> Sabah çok erken kalktık. 5'te uyandık. Zaten siz de gördünüz. Uçağımız 8.30'da ama şu an her şeyi teslim ettik. O valiz gerginliğini atlattık. Saat şu an 7. Uçuşa bir saat var. Uçuşu bekliyoruz. Eğer bilmeyenleriniz varsa, <laughs> kanalıma yeni geliyorsanız ben Aspurçe. Aslında Kıbrıs'tayım. Kıbrıs'ta yaşıyorum ama Romanya'da okuduğum için Romanya'ya gidiyoruz. 6. kere 6. sınıf oldum arkadaşlar. İnanamıyorum ama 6. sınıfa gidiyorum bildiğiniz. Tıp <laughs> öğrencisiyim bu arada. Çok garip oldu ya. Kendimi tanıtıyorum burada. Neyse böyle yani. Annem de tuvalete gitti. Annemle gidiyoruz bu arada bu sefer. Tek gitmiyorum. O da benimle 2 hafta kalıp geri dönecek. Şu an çok garip hissediyorum. <laughs> Neyse böyle arkadaşlar. Birazdan uçuşumuz var. Ve çok uykusuzum. Merhaba. <laughs> Çok yorucu bir yolculuk geçirdik. Şu an İstanbul'dayız. İkinci uçuşumuzu bekliyoruz. Köstence'ye değil Bükreş'e gitmek için. Oradan da trene binip Köstence'ye geçeceğiz. Yani yolculuğumuzun 3'te biri bitti sayılır. <laughs> Ama Sabiha Gökçen inanılmaz kalabalık ya. İstanbul Havalimanı daha rahat oluyor genelde. Annem de burada. Merhaba diyecek mi? <laughs> Bugün sizden çekinmiyor. <laughs> Bugün sesleniyor en azından. Neyse sizi bırakıyorum biraz kenara. Burası çok kalabalık. Artık sizinle Romanya'da görüşürüz arkadaşlar. Çok kötü gözüküyorum şu anda. Beni nasıl görüyorsunuz bilmiyorum ama Romanya'dayız arkadaşlar. Tren istasyonundayız. İnanılmaz yorgun. Tren istasyonundayız. Biletimizi aldık annemle. 2 tren değiştirmemiz gerekiyor. Ondan sonra sonunda varıyoruz <laughs> artık.
Bakın neredeyim? Evimdeyim. Annemle kolileri açıyoruz ama ikimiz de çok yorulduk. Burada valizler var, koli var. Buralarda <laughs> koliler ve bir sürü şey var. Yatak odası da öyle. Bir saniye. Ben nevresimleri geçiriyorum şu anda. Annem mutfağı hallediyor. Yani bitik bir haldeyiz ama bu gece biraz bir şeyler yapmamız lazım. Artık kutuların devamını da yarın açarız diye düşünüyorum. Böyle yani şu anda. Ev darmadağın. Günaydın. <clears throat> Şu an çok da iyi bir halde olduğum söylenemez. Çok güzel <laughs> gözükmüyorum ama bugün evde ikinci günümüzdeyiz ve ev hala felaket bir durumda. Bakın hala her yer her yerde. Uyandık. Annemle şimdi birazcık etrafı toplamaya başlıyoruz. Yani kolileri yerleştirmeye. Ben sanırım ilk önce masamı yapıp şunları bitirmek istiyorum ama yani kolileri de o kadar karışık paketledim ki her şeyin içinde her şey var. Burası da çok dağınık ama halledeceğiz bugün. Sizi son bıraktığımdan beri pek bir şey değişmedi ama alışverişe gidiyoruz çünkü artık yorulduk. Ve benim her yerim alerji oldu. Sürekli hapşırıyorum. Bir de her yerim çok kaşınıyor. Tozdan oldu bunların hepsi. Şimdi de çıkmak için 10 dakikam var. Böyle giyindim ama bir makyaj yapayım diyorum. Böyle çıkmak istemiyorum çok. Ne dediğimi de bilmiyorum gerçekten. <laughs> Ev hala çok dağınık ama yani aynı şekilde dağınık duruyor.
Bırak şunu ya. Bırak da gel.
<laughs>
Aspurçe kapatır mısın? Please.
Günaydın herkese. Umarım çok güzel bir gün geçiriyorsunuzdur arkadaşlar. Bugün güzel bir günde sizinleyiz yine. Dün size en son bıraktığımda alışverişteydik sanırım, öyle hatırlıyorum. Ev darmadağın bir haldeydi. Ev sonunda bitti. Size böyle çok az gösteririm ama genel olarak ev turu çekmek istediğim için bütün halini göstermeyeceğim, bitmiş halini. Ama evi topladığımız için çoğunlukla şu anda biraz rahatlamış <laughs> bulunuyoruz. Bugün de dedik ki annemle biraz kahve hazırlayalım. Biraz neyse. Kahve hazırlayalım. Gidip parkta içelim onu. Ondan sonra biraz yürüyüş yapalım. Alışverişe gidelim falan. Yine sizi de benimle götürüyorum bugüne. Bugün de hava baya güzel Romanya'da. 20-24 derece olacakmış. O yüzden böyle rahat bir şeyler giydim bugün. Öyle hava baya güneşli. Genel hatlarıyla gördüğünüz gibi dünden <laughs> çok farklı gözüküyor ev. Bayağı toparlandı. Şimdi sizinle kahve hazırlayalım. Termosuma yetişebilirsem tabii.
Hasta uyarayım bakayım, cevap verirsin.
Nescafe. Tamam canım. Nescafe'leri hazırladım. Ama bir termosum var <laughs> arkadaşlar bu. Bir tane de böyle Starbucks bardağına yaptım. Şimdi çıkıyoruz.
Attım sana.